Nereden çıktı bu hata işi anlamadım ki.
Nereden çıktısı mı var Aysel? Fabrikada ustabaşı işten ayrılmış.
İyi de senin işin mi bu Halil?
Ya Ziya Bey'i bilmiyor musun? Yerine yeni birini bulana kadar sen git dedi. Ne diyeyim?
Biz burada sensiz ne yapacağız? Düşünen yok. Herkes kendi derdinde.
Sıkma canını, uzun sürmez.
Yemek getireyim de aç aç gitme.
Olur. Ziya Bey, ben birazdan gidiyorum. Bir emriniz var mı?
Sana bir iş verince gözüm arkada kalmıyor Halil. Şimdi bir başkasını koysak aklım kalacak.
Siz merak etmeyin, ben oradaki işleri çekip çeviririm.
Biliyorum, biliyorum yaparsın. Her zaman en yakınımda sen vardın. Sağ ol.
Eksik olmayın.
Gidiyor musun Halil?
Gidiyorum Kıymet Hanım. Bizimkiler sizlere emanet.
Hiç merak etme. Gözümüz gibi bakarız.
Eksik olmayın, sağ olun.
Hadi bakalım. Selametle.
Sağ olun hanımım. Beyim.
Hakkını helal et.
Helal olsun. O ne demek?
Hadi bakalım.
Hoşça kalın.
Güle güle oğlum.
E hadi.
Uçaktan inince haber ver ha.
Veririm veririm, merak etme. Annen sana emanet ha.
Merak etme baba.
Ben seninle hep gurur duydum. Gel.
Tövbe tövbe. Niye öyle konuşuyorsun Halil? Şunun şurasında iki üç gün sürmeyecek mi şu iş?
Ya içimden geldi. Allah Allah.
Sağ ol baba. Ben de seninle hep gurur duydum.
Görüşürüz. Hadi gidelim.
Ay dur. Hadi.